Bir araya getirecek.
Başbakan Davutoğlu, Marmara'ya kardeş proje Avrasya Tüneli'nde incelemelerde bulundu. Davutoğlu toplamda on beş kilometreyi bulacak tüp geçidin inşa edilen dokuz yüz yirmi metrelik kısmını mühendislerle birlikte gezdi. Tünel çalışması İstanbul Boğaz tabanının yirmi beş metre altında sürüyor. Toprağın kazılması ve iç çeperlerin oluşturulmasında bu projeye özel olarak tasarlanan tünel açma makinesi de eşlik ediyor.
Kazlıçeşme ile Göztepe'yi birbirine bağlayacak olan projenin toplam uzunluğu on dört nokta altı kilometre. Bu mesafenin beş nokta dört kilometrelik bölümü ise denizin altına kazılan tünellerden oluşacak.
Anadolu ve Avrupa kıtasını birbirine bağlayan proje, İstanbul trafiğinin çözümüne Boğaz'ın metrelerce altından destek verecek.
İki katlı olarak dünya örnek teşkil edecek bir proje hayata geçiriliyor.
Avrasya Tüneli araç arızaları ve kazaların yanı sıra deprem, yangın, gaz sızıntısı gibi olağanüstü durumlarda hesaba katılarak inşa ediliyor. İşçiler günde sekiz ila on metre ilerleyerek tüneli tamamlamaya çalışıyor.
İki katlı olarak inşa edilecek tünelde depremde dayanıklılığını arttırmak için iki ayrı noktada özel sismik conta da kullanılacak.
Deprem ile ilgili olarak alınan tedbirler, tünelle birlikte hareket eden bazı kolonların ve tertibatların orada alınmış olması da sevindirici. Çünkü e, insanlığın, insanımızın güveni konforu kadar önemlidir.
Günde yaklaşık on metre ilerleyen projenin bitiş tarihi de belli.
Bu derinlikte, bu basınçta, bu yoğunlukta bir geçiş e, olağanüstü bir mühendislik başarısı. Bu sene Ocak ayında başladı çalışmalar. Gelecek sene Haziran ayında tünelin su altındaki kısmı tamamlanacak ve tünel kısmı tamamlanacak. Ee, Ağustos diye planlanmıştı. iki bin on yedi Ağustos'u irtibat yollarının, bağlantı yollarının tamamlanması, ama biraz önce Ersin Bey ve arkadaşlarla yaptığımız görüşmelerde onlar Mart'a çektiler. Biz iki bin on altı aralığına bunu çektik.
Tünel sahasında incelemelerde bulunan Davutoğlu, en derin nokta yüz altı metrede tekrar buluşma sözü verdi. Konuşmasını projenin çalışanlarına teşekkürle tamamlayan Başbakan, Koreli firmanın yetkilisiyle de Türkçe pazarlığı yaptı.
Koreli dostlarımıza da teşekkür ediyorum. You should learn Turkish.
Uh, of course, I'm learning.
You are learning, okay. When the tunnel is finished, you will speak Turkish.
Definitely, sir.
I will test you.
Sure, I promise you.
Okay?
<laughs>
Peki.